Askerin anasını avradını yaratıp sikeyim.
Kodumun Yusuf'u. Yapacağın introyu sikeyim senin. Ben de bir Crazy Craft introsu yapmış görmen lazım. Değil mi? Atayım mı? Aga kustum görünce. İbrahim videonu görüyor musun? Aga komik olduğunu söyle. Best mi? <laughs> İbrahim'in cici oluşunu görünce moralim yerine geliyor ya. Götü kalkmış falan diyor.
Konuştunuz mu onlarla?
Ben de dedim ki şey işte ne demiştim? Yani bir şey demedim yani. Küfür falan etmedim, sonra götü kalkmış diyor. Orospu çocuğu Ghost Gamer. Onun da anasının amına koyayım ben.
Peki Emrecan'la konuştunuz mu?
Hayır, ne konuşacağım?
Küstün değil mi Emrecan?
Grupta falan olay çıktı. Ya olay olsa hepsini tek tek sikerim yani. Ghost Gamer kimmiş? Amına korum onun.
Yani şu an sataşıyorlar da sana bir şey olsa yani. Şu an yani ben de düşünüyorum yani şu an.
Hepsinin amına korum yani. Hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlense bak kendime hakim oldum. Yoksa hepsinin anasının amını sikerdim orada. <laughs> Şişko Ozan. Ne kadar da GG bir tip.
Kanka bunlar kim ya? Çağla TTO gillerden.
Kanka öyle çok var benim ya, kızlar var baya. Baya yaşıyorlar. Birisi hatta benim karımı ilan etmiş kendisi.
Bu nasıl bir birlik ya?
Ya bak Azra TTO'gilerden diye yazışlar. İşsiz ya. Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kullanıyor. Ne kadar işsizler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsi 7 yaşında ve çok kezban büyük ihtimalle.
Aynen, bence de bu Azra baya kezban. Harbiden ya. Şey diyor, Ender'i bırakamazsınız, Ender benim. Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya.
Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi ama. Bayda.
Aga Ahmet'in tip bayağı komik aga ya.
Kanka yukarıda bir Kur'an okuyorlar var ya, sanki destan söylüyorlar böyle.
Niye öyle yapıyorsun sence aga? Uyuz oldum ona. Aga şu reisler ağlıyor ya aga, onlar çok efsane değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim başlıyorlar.
Ya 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 ya. <laughs>
Demin de babam getirmiş Kur'an'ı, al oku diyor ama. Ender.
Hı?
Demin de babam getirmiş Kur'an'ı, al oku diyor ama. Güldüm içimde, böyle bir tebessüm ettim onu.
Siktir git hoş deseydin.
Sana babam Kur'an veriyor mu aga?
Kur'an ya. Hayır.
Verse ne yaparsın babana?
Okumam yani, sikimde Kur'an ama.
Harbiden amına.
Bence onlar fake amına koyayım.
Değil mi Kur'an?
Harbiden de yani nereden belli amına onlar için yazmış.
Kim yazmış aga onları?
Şey yazmış işte, peygamberler büyük ihtimal, ben de bilmiyorum ki.
Reis'en nereden bilen yalancı değil? Enes Batur'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Hani bir diş telleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgilisi bile ona nasıl bakıyorsa onu da anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? Burak'ı sevmiyorum.